Puan alıyorum.
Mikrofonları kapatabilir miyiz? Mikrofonlar açık. Ses. Tamam, süper. Teşekkürler. Ee, şimdi hamle mesafesini ayarla. Herkes kendi hamle mesafesini ayarlasın. Ee, hamle yaptığın zaman
Berker'den doğru bağlanıyordu ama.
hamle yaptığın zaman pozisyonun, tuşun şöyle olacak.
Ha burada burada evet.
Hamle yaptığın zaman pozisyonun bu olacak. Tekrar toplan, hamle. Toplan, hamle. Toplan, hamle. Tamam. yirmi beş,
Erkan, bu hamleleri biraz sayısını azaltalım.
yirmi, yirmi.
İlk günden ilk günden perte çıkarttık birçoğunu.
Daha iki tane yirmi beş yapıp bitiriyoruz o zaman.
Tamam, anlaştık. Hazır.